Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, şu an beş saatlik bir yolculuğumuz olacak. Yine aynı yerden çıkıyoruz. Büyük ihtimalle aynı yoldan gideceğiz. Ee, e, götüreceğim şey oyuncakmış. Oyuncak götüreceğiz yani. Şöyle bir etrafa bakalım da. Aman aman dur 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 dur. Şöyle etrafa bakıyorum. Şey etraf gör. İşte etrafa bakıyorum. Önümü göremiyorum. Arkadaşlar bir e, dedim Euro Truck'ta bir şeye gireyim de. Yani online'a gireyim. Aslında bunda da bir online çıktı mı bunda ya? Hmm, siteleri çökmüş herhalde bunların. Girmedi çünkü. Gerçi ben bir kere banlanmıştım da başka hesaptan <laughs> oynuyorum. Yine şey sevdiğim tırı aldım, Peterbilt'i. Yani en azından ismini ben öyle biliyorum. Başka bir şey de olabilir. Onu da söylersiniz eğer başka bir şeyse. Zaten E T S'de vardı. Hayvan falan eklenmiş. Ama vardı ya E T S'de herhalde. E şu gösterge biraz daha şey olsa, yani belirli olsa, şu yandaki haritayı kapatacağım. Nasıl olsa orada gözüküyor şöyle. Şöyle aslında biraz daha iyi. Dur lan dur dur dur. Bu çarpsaydı bayağı bir kötü olurdu. İşte etrafta tarla falan var. Şöyle bir de şu taraftan göstersin. Yolda tehlikeli hareketler mi koysam <laughs> bölümün ismini? Mesela böyle gelince duruyorlar zaten. E T S'den de şöyle kalma bir şey vardı.
Evet, burada da hayvanlar var. Mesela şunların modifiyesini çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak diye. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim, ben kayıt dışı da oynayacağım. Çünkü ben kayıt dışı oynamaya kalk yani işte kayıt içi oynamaya kalkışırsam biz herhalde bir rahat bir yani kırk elli bölümde ancak borcumuzu öderiz. O yüzden ben kayıt dışı da oynayacağım. Yani kayıt dışı ya da kayıt içi de oynamak cidden dikkat istiyor. Şu an diyelim bir hız sınırı ihlali yapsak yani rahat bin dolarımız gider, gider. Şöyle bir yakalım ışıkları. Nasıl öyle bir hız sınırlaması koymasalar, yani böyle yüz yirmiye falan gelince ceza kesseler aslında daha da iyi olur. E, kamera açıları zaten aynı. Değişen bir şey yok. Yükümüzü tart tarttılar, tarttıralım mı? Konuşamadım ya. Tart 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 dedim ve başka bir şey de demiyorum. Tarttırmamıza gerek yok herhalde ya. Öyle olsa da geçen bölümki gibi söylerdim. Ben de size tavsiyem yüz sekize yüz ona geldiği zaman gazı bırakın yani, çekin elinizi ya da ayağınızı. Yo doksana falan kadar falan düşsün, doksana doksan beşe kadar. Ondan sonra lan bak işte. Yani ne gerizek, gel lan gel. Gel. Böyle mal gibi kalırsın işte. Yani ben doksandan doksan yediyle gidiyorum yani sen ne hakkın var bana şey kesmeye yani. Ben paramız da yok. Düştü eksilere. Şimdi polis de olunca baş, ayrı bir şey oluyor ceza. Normalde bin dolarken bunda bin sekiz yüz dolara kadar çıkıyor. Ya geç be kardeşim, adam sinir bozma.
Lan. Mesela şu an şuradan E T S'de şöyle bir dönüş alsaydım kesin böyle kesin düşmüştüm. İşte ne düşmesi ya, ters çevir, ters çevirmişti. Polis arabası olsa da vuracaktım. Oo, biz bayağı bir gidiyoruz ya, kaptırdık kendimizi. Lan! Yani böyle gerizekalı gibi çıkıp geliyorlar ya. Yani hiç demiyorlar mı yani şu geçecek yani koskocaman tır. Ben buna çarpsam pestil olurum diye. Ben hayatımda E T S'de de hiç park yapmayı beceremiyordum. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Üzgünüm acelem var diye. Yani uğraşmaya çalışsam yani on beş dakikalık video yirmi yirmi beş dakikalık olur kesin. Evet, ikinci seviyeye mi geçtik? Yok, seviye bir. Uzun yola verelim.
Borç ödendi. Hesap bakiye. Biz şey yaptık ya. Polise falan çarptık. Paraya mı ihtiyacınız var? Bir sonraki bölümde arkadaşlar ya şunu çekmiş olarak geleceğim. yüz. Evet, yüz bin lirayı. yüz doları. yüz bin doları işte. Her ne şeyse işte. Evet arkadaşlar, bir videomuzun, videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone ol, ol, olursanız seviniriz. Evet, nedense ben bu açılıp kapanışları hiç yapamıyorum. Yani böyle direkt kapatasım geliyor. Hoşça kal.